Sky Spor ekranlarından herkese merhaba. Kulis'in yeni bölümünde sizlerle birlikteyiz. Ali Naci Küçük'le birlikte daha çok Bodo/Glimt ağırlıklı Galatasaray'ı değerlendireceğiz, yorumlayacağız ve tabii ki Ali abi özel haberleriyle sizlere bu programda da yine birçok bilgi verecek. Abi hoş geldin.
Teşekkürler, hoş bulduk Emirhan.
Şimdi geçen hafta yaptığımız bölümde bir özel haberim vardı. Icardi Sané haberi. Icardi Sané Galatasaray'da Başakşehir maçında ilk 11'de oynadılar ve Galatasaray'da Başakşehir'i mağlup etmeyi başardı. Özellikle Sané'nin performansı dikkat çekti.
Evet, gerçekten Leroy Sané iyi bir performans ve o beklediği patlama maçına imza attı. Tabii ki Alman milli yıldızın kalitesini hiçbir zaman en azından biz bu ekranlarda tartışmadık ama bu performansı ortaya koymasında Okan Buruk'un, Sayın Abdullah Kavukçu'nun ve İlkay Gündoğan'ın 3 ismin çok büyük bir payı var. Aslında plan Leroy Sané'yi Başakşehir maçında oynatıp Şampiyonlar Ligi maçında, yani Bodo/Glimt maçında Yunus Akgün'e ilk 11'de şans vermekti. Hatta Okan Hoca Bodo maçını düşünerek bir kadro oluşturdu Başakşehir maçında ve işte Lemine'ye, Yunus'a, Osimhen'e sizi çarşamba gününe saklıyorum ifadesini kullanmıştı Başakşehir maçı öncesinde ama Leroy Sané öyle bir performans ortaya koydu ki şimdi herkesin kafasında, bütün Galatasaraylıların kafasında Bodo maçı öncesinde acaba Yunus mu yoksa Sané mi soru işareti var ama popülist kararlar almıyor Okan Buruk. Bunu artık görmeye başladık, özellikle Frankfurt maçından sonra bunu yaşıyoruz, görüyoruz. Yani Leroy Sané'ye üst üste Liverpool ve Beşiktaş maçlarında süre vermedi neredeyse Okan Buruk.
Beşiktaş.
Biraz sonra da yanıtlarız. Bodo maçının 11'ini konuşalım.
Şimdi Bodo maçına geçmeden Başakşehir maçı ile ilgili bir düşünceni almak istiyorum ufak. Şu yüzden abi, Galatasaray aslında aklında Şampiyonlar Ligi maçı varken tam kadrosuyla Türkiye'nin en zorlu deplasmanlarından birisine giderken galibiyetle çıkmayı başarabilmişken bence bize bu şunu kanıtlıyor. Zaten söylüyorsunuz, Türkiye'nin üzerinde bir kulüp.
Çok açık ve net performansıyla da, kadro genişliğiyle de, doğru orantılı oyuncu tercihleriyle de bu matematiği, bu kadro mühendisliğini Galatasaray çok iyi yapıyor ve her sezon üstüne koyarak istikrarlı, sistemli bir organizasyon doğrultusunda bunu yaptığı için de Galatasaray'da artık başarı süreklilik kazanmış ve her geçen günde, her geçen yılda üzerine bir tuğla koyuyor. İsimler değişiyor, yöneticilerin isimleri değişiyor. Futbol AŞ'de bak, şu 3-4 senelik sekansta Erden Timur görev aldı, İbrahim Hatipoğlu görev aldı. Abdullah Kavukçu şu an mesai harcıyor. Her gelen üstüne bir tuğla koyuyor deyim yerindeyse. Niye? Çünkü ana liderler belli. Dursun Özbek, Okan Buruk. Bu çok büyük bir artı. Düşün ki Liverpool zaferine imza atan ilk 11'de 5 oyuncu yok.
Ama Galatasaray ligin en sert deplasmanlarında deyim yerindeyse elini kolunu sallayarak vitesi 3'e dahi almadan çıkmayı başarıyor. Bu çok büyük bir konfor. Ben Galatasaray'ın bu sezon aynı ciddiyet ve konsantrasyonla devam etmesi halinde Okan Buruk döneminde bu 4 senelik süreçte en rahat şampiyonluğa ulaşacağı sezon olarak görüyorum bu yılı.
Şimdi Erden Timur ayrıldığı zaman sosyal medyayı hatırlıyorum. Biz ne yapacağıza gelmişti taraftarların düşüncesi. Ama bugün itibariyle Galatasaray Erden Timursuz ikinci yılını geçiriyor ve şampiyonlukta yine en büyük favoriler arasında. Bodo/Glimt maçı Galatasaray tarihi için önemli bir maç. Çünkü belki de yolu yarılayacağınız karşılaşma. 6 puan, hedefte 12 puandı. Nasıl bir maç olur abi?
Şimdi ben Şampiyonlar Ligi matematiğini galiba geçen haftaki yayında anlatmıştım.
Evet.
Çok açık bir şekilde Okan Buruk'un düşüncesi ve ilk 24'e giden kritik yol bu önündeki 3 maçtan geçiyor. 3 maç fikstür olarak da görece olarak da daha rahat maçlar. Bodo'yu, Ajax'ı ve Saint-Gilloise'yi mağlup edip Galatasaray 5 maç sonunda 12 puan cebine koyarak en azından kendini hem Şampiyonlar Ligi'nde ilk 24'e atmak 3 maç kala hem de ara transfer planlamasını erkenden oluşturup temaslarına başlamayı planlıyor. Hedef bu. Ama bu 3 maçlık sekansta, final niteliği taşıyan bu 3 maçlık sekansta en zorlu, en çok yara alabilecek, en çok mücadele edeceği 90 dakika Bodo/Glimt maçı. Şimdi insanlarda belki rahat kazanır Galatasaray gibi bir izlenim var Liverpool'u mağlup ettikten sonra. Ama ben hafta sonunda Galatasaray'ın çok önemli isimleriyle konuştum. Okan Hoca'yla doğum günüydü, sohbet ettim. En zor maç. Galatasaray'ın en zor maçı. Niye? Çünkü biz bu tip takımlarda hep 3 yılda problemler yaşadık. Örnek Sparta Prag maçı, örnek Kopenhag maçı, örnek AZ maçı. Şimdi burada Galatasaray'ın çok iyi mücadele etmesi lazım. Herkes de artık bu koşu mesafesi, Bodo çok koşuyor, Bodo çok koşuyor. Evet, Bodo çok koşuyor. Çok enerjik, çok atletik bir takım. Ama koşarak yenemeyiz Bodo'yu. Bodo'yu zekamızla yeneceğiz. Bodo'yu oyun kurgumuzla, oyun planımızla yeneceğiz. Okan Hoca'nın planı bu. Bodo 133 koşuyor. Ortalama zaten bunu koşuyorlar. Tottenham'a da bunu koştular. 132 ile galiba bitirdiler 90 dakikayı.
Evet.
Şimdi Bodo'nun orta sahasında bir merkez var. Patrick Berg. Önünde Hauge var. Bu iki oyuncu da Avrupa'da yapamadı. Mesela Hauge Milan'a gitti, Frankfurt'a gitti. Tutunamadı. Tek sezon tek sezon. Patrick Berg Lens yaptı.
Fransa yaptı.
19 maç formaya giyebildi sadece. Şimdi bizim oralarda zeka ile yeneceğiz diyorum ya, çok zeki oyuncularımız var. Profesörümüz var, Einstein'ımız var, İlkay Gündoğan. Lucas Torreira gibi gerçekten oyunun her bölgesinde öndeyken farklı, berabereyken farklı, rakip baskı kurduğunda farklı, önemli detaylarla rakibi yıldıran çok iyi bir 6-8'i var Galatasaray.
Rakipte her oyuncu ortalama 11 kilometre koşuyorsa Torreira 12 koşabilir.
Tabii.
O çok büyük bir avantaj.
Net.
Burada bence en kilit iki oyuncu var. Bu maçın kilidini çözebilecek İlkay Torreira. Yani ofansa demiyorum. Merkezde bitecek bu iş. Okan Hoca'nın da planı bu işi merkezde İlkay ve Lucas'la bitirebilmek. İnşallah başarırız ama en önemlisi işte Bodo'nun oyuncusu ismini hatırlamıyorum. Gelirken açıklamasını okudum. Kulak tıkacı takacağız demiş. Yani burada Galatasaray 12 kişi oynadı. Galatasaray 12 kişi oynayarak Liverpool'u mağlup etti. Galatasaray yine 12 kişi artı 1 ile oynaması lazım. O yüzden taraftarın yine işte cep telefonunu, ışığı, mışığı falan filan çekirdeği, fındığı, fıstığı bırakıp net bir şekilde yine Avrupa'yı kendine aşık etmesi gerekiyor. Galatasaray 12. adamıyla kazanırsa kazanır. Çok zor maç. Liverpool maçından daha zor maç benim için.
O Ali Sami Yen tribünlerinde meşhur bir pankart vardı ya, Welcome to Hell. Yani Bodo öyle bir deplasmana geldiğini hissetmesi lazım bence.
%100 cehennemi yaşaması lazım. Liverpool'da o atmosferi yaşayan oyuncu sayısı daha çoktu. Onlar hayran kaldı. Bodo'yu çıktığı an sudan çıkmış balığa çevirmemiz lazım. O baskıyla. Sahada oyuncular, tribünde taraftarlar.
Şimdi tabii ki burada önemli olan nokta, taraftarın merak ettiği nokta Galatasaray'ın nasıl bir ilk 11 ile çıkacağı. Galatasaray aslında hangi ilk 11 ile çıkarsa çıksın benzer mücadeleyi her maçta göstermeyi başarıyor. Normalde futbolda da abi ilk 11 sayarken kaleciden başlarız ama burada bence hücumdan başlamak taraftarın soru işaretini gidermek adına en önemli nokta. Santrafor'da kim oynar?
Victor Osimhen.
O klasik bir nokta. Geriye gelelim bir arkaya, kanatlar ve 10 numara kısmı.
Şöyle söyleyeyim bence, istersen özetleyeyim. Liverpool maçının 11'ini al. Buraya koy. Singo sakat yerine Şalay. Önde de %51 Leroy Sané.
Başakşehir maçı performansı mı etkili oldu Okan Buruk'un önünde?
%100. Yani şimdi Leroy Sané'yi sen Şampiyonlar Ligi için aldın. Ve gerçekten de o ivmeyi gösterdi. O farkı yarattı. İyi de bir koşu mesafesine ulaştı. Aslında dediğim gibi Başakşehir maçı öncesinde plan Yunus'a çarşamba sen sahadasın, o yüzden dinlendiriyorum şeklindeydi. Ama Leroy Sané çok iyi bir performans ortaya koyduğu için dünkü antrenmanda da mesela hoca dönüşümlü olarak oynatmış. Sané bir devre, Yunus Akgün'ü bir devre oynatmış. Yani Okan Hoca da orada net bir kararını vermiş değil ama ben Leroy Sané'nin daha ön planda olduğunu düşünüyorum. Yunus muhtemelen hamle oyuncusu olarak kullanılır. Çünkü 2 gol attı, çok formda. Şampiyonlar Ligi maç sayısı fazla, tecrübesi fazla. O da bir show up yapmak istiyor Galatasaray'da. Avrupa'da da bunu yapmak istiyor. Şampiyonlar Ligi'nde de yapmak istiyor. Niye? Leroy Sané çok açık bir şekilde her ne kadar Nagelsmann işte alt lige gitti falan dese de üst üste iki kez çağırmasa da Sané'nin hedefi 2026 Dünya Kupası'nda Almanya formasını böyle hak ede hak ede hocasının gözüne soka soka performansıyla giymek. O yüzden Leroy Sané için bu maç çok büyük bir önem taşıyor. Bence Okan Hoca Sané'ye forma verecek.
Buraya şöyle bir ekleme yapacağım. İlkay Gündoğan da Sané'ye destek veren bir açıklama yaptı aslında hafta içinde. Sané herhangi bir takımda değil, Galatasaray'da oynuyor dedi o.
Ya bu çok önemli zaten. Şimdi İlkay'ın Galatasaray'a gelmesi, Galatasaray'ın Osimhen'i kadrosuna katması, Liverpool'u mağlup etmesi. Ya bunlar çok değerli. Leroy Sané'nin buraya gelmiş olması falan. Ya Sané'nin hatta haberini ilk ben yapmıştım. Burada da yayına girecektik. İşte Almanya'da yaşadığı olay, Oktoberfest'te yaşadığı olay.
Evet.
Bayern taraftarıyla tartışmış. Daha sonra konuştuk. Yani Bayernliler Leroy Sané'nin hala orada kontrat uzatmayıp Galatasaray'a gelmesini kabullenemiyor. Düşün, bu kadar önemli bir oyuncuya sahibiz. Yani Galatasaray'ın Avrupa'da vitrini çok yüksek. İmajı çok iyi. Biraz sonra da anlatırım. Geçen hafta biz duyurmuştuk. Çok açık bir şekilde Galatasaray yöneticileri de futbol kamuoyu da zaten doğru olduğunu herkes biliyor. Anguissa. Onu da biraz sonra anlatırım da Bodo'yu şöyle geçeyim. İlk 11'i sayalım istersen.
Evet.
Kalede Uğurcan, defans dörtlüsü Şalay, Davinson, Abdülkerim, sol tarafta Jakobs. Başakşehir maçından farklı olarak.
Atletizm için.
Orta sahada İlkay, Lucas ve Lemina üçü. Kanatlarda Barış, Leroy Sané, en ileride Victor Osimhen.
Galatasaray ideal 11 ile sahada olacak. Peki ben de sana şöyle pas atayım. Maçın yıldızı sence kim olur abi?
Oh, güzel. Ya bence maçı zaten merkez orta sahada çözersin ama maçın yıldızı kim olur? Bana göre Victor Osimhen olur. Oyunu merkezde çözeriz ama maçın yıldızı en çok ön plana çıkan isim Osimhen olacaktır mücadelesiyle. Çünkü Osimhen çok moralli. Niye moralli? Geçmişe döneyim hem de bilgiyi de hatırlatıp doğru bilgiyi de aktarıp yeni gelişmeyi aktaralım. Şimdi geçen bir ay önceki milli takım arasından biliyorsun Victor Osimhen gerçekten hem sakatlıkla dönmüştü hem de mental olarak yıpranarak, demoralize olarak gelmişti. Neydi o? Biz anlatmıştık ilk olarak. Milli takımdan dönmesi itibariyle ülkesinde Şampiyonlar Ligi için milli takımdan kaçtı. Yorumları, haberleri, eleştirileri Osimhen'i gerçekten çok kırmıştı. Açık söylemek gerekirse. Hatta bazı maçlarda %100 hazır olmadan oynamak istemiyorum demişti. Frankfurt maçında risk almamıştı. O eleştirilerin etkisi de vardı o kararda. Şimdi Victor Osimhen gitti Nijerya milli takımına. Benin karşısında hafta sonundaki mücadelede hat-trick'ini yaptı. Takımına 4-0 galibiyeti getirdi ve Dünya Kupası'na katılamayacak denilen Nijerya'yı playoff potasına taşıdı. Playoff'taki rakipleri de Lemina, Gabon.
<laughs> Gabon.
Rakip olacaklar. Şimdi o yüzden Osimhen'in çok iyi, çok motive, çok moralli geldiği bilgisini ilettiler bana Kemerburgaz'dan. Osimhen kısaca keyfi yerinde, moralli ve ben bu ne diyeyim azminin, hırsının, moralinin sahaya da pozitif yansıyacağını düşünüyorum. Bir de Osimhen artık Galatasaray için çok büyük bir değer. Çok mutlu burada. Transferlerde de önemli pay alacak Osimhen.
Orayı biraz daha sona bırakıyorum.
Bir de buradan başka bir habere geçiş yapayım istersen.
Tabii ki.
Barış Alper'den de ben bir çıkış bekliyorum. Son haftalarda o istenilen performansı sahaya koyamıyor. Başakşehir maçında Üretemedi, etkili olamadı, skora katkı veremiyor. Hatta 90 dakika bittiğinde bilmem gördün mü? Osimhen yanına gidiyor. Barış'ı motive etmeye, konsantre etmeye çalışıyor. Barış çünkü bu tip düşük performanslar sergilediği maçlarda kendine kızıyor, kendine öfkeleniyor. Şimdi yarın da net official bir bilgi olduğu için paylaşacağım burada özel olarak. Çok önemli kulüpler Rams Park stadında izleyecek karşılaşmayı. Tabii ki Galatasaray'ın açık söylemek gerekirse Liverpool maçında ortaya koyduğu futbol, aldığı galibiyet Avrupa'da birçok kulübün dikkatini çekmiş durumda ve birçok kulüp de bu karşılaşmayı yerinde izlemek için Galatasaray Kulübü'ne başvuruda bulundu. Şimdi oyuncu izleme komitelerinin yani scout ekiplerinin hangi kulüplerin yolladığını hemen söyleyeyim. Galatasaray Bodo Glimt maçını Stuttgart ki zaten ertesi gün Fenerbahçe ile oynayacaklar. Stuttgart Kulübü, Roma Kulübü, Everton Kulübü, Wolverhampton Kulübü ve Napoli Kulübü. Bu 1, 2, 3, 4, 5 kulüp şu anda biz bu programı Salı sabah 12'de çekiyoruz.
Evet.
Net bir şekilde yerlerini teyit edip Galatasaray Kulübü'nden akreditasyon istediler. Ve Bodo Galatasaray maçını bu 5 kulüp statta izleyecek. Galatasaray takımını, Galatasaray oyuncularını izleyecekler. Tabii ki burada bu kulüpler 30-35 milyon euro bandında bonservis rakamını rahatlıkla ödeyebilecek. Hatta 50'li 55'li rakamlara çıkabilecek kalitede ve mali güçteki kulüplerden bahsediyoruz. Burada kim vitrinde olur? Hani ben Barış'ı izlemeye geliyorlar, onu izlemeye geliyorlar değil. Kim iyiyse onu not alacaklar.
Galatasaray'da her oyuncu bir cazibe merkezi zaten bakıldığında.
Çok açık yani net. Galatasaray için hedef, Galatasaray için kader, oyuncular için de açık söylemek gerekirse vitrin maçı. Çok önemli bir karşılaşma. İşte Barış'ın, Yunus'un, Singo sakat. Zaten ben Singo konusunda Galatasaray'ın sezon sonunda çok iyi teklifler alacağını duyuyorum. Konuşmalarda çok adı sıkça geçiyor. Yani burada Barış'ın, Yunus'un sergileyeceği performanslar bana göre çok ama çok değerli olacak. Yunus muhtemelen sonradan oyuna girecek. Hatta kenardaki Okan Hoca'nın. Yani Okan Hoca'nın da Avrupa'da bence sınıf atlayacağı karşılaşmalardan bir tanesine daha tanıklık edeceğiz. Liverpool sonrası Bodo galibiyeti çok artı yazar Okan Hoca'ya da.
Şimdi Bodo Glimt maçı ile ilgili son olarak sana soracağım şey abi, var mı bir skor tahmini?
Ya ben skor söylemeyi çok sevmiyorum ama inşallah yazar.
3 puan yazar mı Galatasaray?
İnşallah yazar. Oralara çok giremiyorum yani ben.
Biraz daha
Yani ben totem, bende çok var totem. Hatta maça gidecektim. Totem gereğince gitmiyorum. Liverpool maçını dostlarımla izlemiştim. Buradan da selam olsun. Gürses Hoca var, Engin var, Yaşar Eroğlu var. Çok değerli bir ekip. Galatasaraylı hepsi. Bir mekanda izlemiştik.
Liverpool'u yendik.
Aynı mekan.
Aynı mekana gidip yine rezervasyonumuzu yaptık. Orada izleyeceğim. Yani toteme çok önem veririm. Liverpool maçı için berabere biter dediğimde gülüyorlardı. 3 puan alabilir Galatasaray dediğimde gülüyorlardı. O yüzden en kötü beraberlik diyeyim. Yine 3 puanı Galatasaray alsın inşallah.
Ya hedef 3 puan bence de. Galatasaray'a Bodo/Glimt karşısında da başarılar dileyelim. Şimdi Galatasaray'da önemli bir mali genel kurulda geride kaldı. Dursun Özbek Sayın Başkan da önemli açıklamalarda bulundu. Nasıl değerlendirirsin bu açıklamaları?
Yani Galatasaray Kulübü çok önemli transferlere, bonservislere, yıldızları Türkiye'ye getirirken, bu ödemeleri bu operasyonları gerçekleştirirken finansal çözümlemelerini de yapıyor. Oyuncularına da tıkır tıkır paralarını ödüyor. Şimdi Galatasaray'ın bu sezon yıllık konsolide geliri 339 milyon euro olmuş. Türk futbol tarihinde bir ilk. Ve ezeli rakiplerinde kat ve kat fazlası bu rakam. Galatasaray'ın bu sezon mağazacılık geliri 94 milyon euro olmuş. Ya bunlar hep rekor rakamlar. Burada işte Sayın Dursun Özbek'in, değerli yönetiminin, Sayın Abdullah Kavukçu'nun, Mağazacılık AŞ Genel Müdürü olan, mağazacılıkta yıllardır çalışan Hakan Kemal Sarıöz'ün. Yani Galatasaray halatı birlikte çekenlerin takımıdır demişti Gündüz Kılıç. Yönetim de bunu çok açık bir şekilde sergiliyor. Galatasaray çok maliyetli bir kadro kurdu. Ama maaşını tıkır tıkır ödedi. Normalde UEFA'ya ne yaparsın biliyor musun? Oyuncuyu çağırırsın. Baba şuraya imza at, ben sana ödeyeceğim rakamı. İçerideki parayı hiç merak etme. UEFA'ya öyle bildirsin. Galatasaray hiçbir oyuncusundan imza almadan bütün ödemelerini yaparak futbolcularının UEFA'ya borçsuzluk kağıdını iletti. Galatasaray 18 milyon euro oyunculara maaş taksitlerini ödedi. Galatasaray bütün ligdeki 7 maç, Şampiyonlar Ligi'ndeki Liverpool maçı primlerini ödedi. Osimhen, Singo ve Uğurcan bonservis taksitlerini kulüplerine yatırdı. Aynı zamanda gönderdiği futbolcularının ödemelerini de yaptı. Gönderdiği futbolculara da ödeme yapıyor hala. Galatasaray kime ödüyor biliyor musun hala para?
Evet, maaş ödemeleri var. Kimi abi?
Sergio Oliveira hala para ödüyor Galatasaray.
Yunanistan'a gitmişti o da. Hala da.
Sergio Oliveira'nın parasını dahi Galatasaray ödedi. Ödenen toplam rakamı söyleyeyim mi Galatasaray'ın?
Ne kadar?
65 milyon euro ödeme yapmış Galatasaray.
Şimdi bu tarz büyük takımlar, yıldız oyuncularla kurulu takımlar kurduğunuzda en önemli nokta aslında onlara verdiğiniz şartları, verdiğiniz sözleri yerine getirebilmek. Maddi anlamda Galatasaray bunu karşılayabiliyor şu anda. En önemli.
Başarı var.
Para var.
Zamanında ödeme var. Yani para var dediğin gibi. Oyuncu sadece sahaya, oyuna, takıma odaklanıyor Galatasaray'da ve mutlu oluyor başarıda olduğu için. Bir aile kültürü var. Yani orada düşün, Okan Hoca'nın doğum günüydü. Bir kez daha buradan selam olsun. 52 yaşına girdi. Ali Yiğit'in başkanın elini öpmesi, başkanın sabahın 11'inde pazar sabahı oraya gelmesi, bütün takımın Ali Yiğit'in Elini öpünce orada Sayın Başkan bir harçlık vermiş. Ali Yiğit Bay'a bakınca bütün takım gülmüş yani ona. Ya bunlar çok önemli nüanslar bir takımın başarısında aslında. Yani orada mutluluğun olduğunu gösteriyor.
Aile ortamı deniliyor ya, Beşiktaş'ta da zamanında kolej havası denilirdi. Galatasaray'da hakikaten öyle bir hava var. Şimdi senin özel haberlerinden bir tanesi, Galatasaray taraftarının aslında en merak ettiği konulardan bir tanesi transfer konusu Anguissa. Abi geçen hafta da konuştuk. Bu hafta taze yeni bilgiler var mı elinde?
Çok önemli bir oyuncu. Şunu söyleyeyim. Bir kere ya biz haberi verdik. Zaten doğruluğunu Galatasaray camiası, transfer dünyası bildiği için. Hatırlarsan bunu bana şeyde de yaptılar ya. Akanji Singo olayında.
Evet.
Akanji yok, Singo'yu alıyor Galatasaray dedim. Abi bu İtalyan gazeteciler anında bastırdı. Akanji Galatasaray'da, Akanji geliyor. Aynısını Anguissa'da yapıyorlar.
Sen o gün haberi verirken seni tasdiklemek için herkes Akanji giriyordu. Herkes. Bir Singo diyen de sendin o gün.
Ve şimdi de aynı olayı İtalyan menşeli olarak Anguissa için yapıyorlar. Biz Anguissa'yı duyurduk. Aradan herhalde 3-4 gün geçti.
Sözleşme yenileme.
Fabrizio şeye girmiş, sözleşme yeniledi diye. Yalan. Sözleşme yenileme diye bir durum yok. Kontratındaki bir opsiyon maddesi var. Napoli onu devreye sokmaya çalışıyor ama bir problem değil. Bir kere transferdeki kilit isim Maxim. Maxim kim? Hem Singo'nun hem Anguissa'nın menajeri. Maxim dediğimiz isim geçmişte Aboubakar'ın da menajeriydi, öyle söyleyeyim. Ama bu oyuncular menajerine nasıl sadık biliyor musun? Çünkü onları Afrika'dan 8-10 yaşında alıyor, bu noktaya getiriyor. O ne derse onu yapar oyuncular. Şimdi Anguissa Galatasaray'ı takip ediyor demiştim.
Evet.
Victor Osimhen'le de konuşmuşlar bu arada. Napoli'den takım arkadaşları Osimhen demiş ki eğer böyle bir durum söz konusu olursa, karar noktasında olursan kararını Galatasaray'dan yana ver. Bir dakika bile pişman olmadım. Ben bu kulübün oyuncusu değilim. Sanki demiş ben Galatasaray'a tutkuluyum. Burada çok mutluyum. Sakın düşünme, çok büyük bir kulüp demiş Galatasaray. Ve eğer ki böyle bir durum söz konusu olursa mutlaka gel ifadesini kullanmış Victor Osimhen de. Zaten Singo'nun da yakın arkadaşı olduğunu söyledi menajerinden ötürü. Anguissa değerli, önemli bir oyuncu. Ama dediğim gibi Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'ın alacağı sonuçlar, ilk 24'e girmesi transferdeki bütçeyi de oyuncu profilini de planlamayı da netleştirecek. İşte o planlamayı da rahat rahat huzurlu yapmak için Galatasaray Bodo'yu da Ajax'ı da Saint-Gilloise'yi da yenip planlamasına ocağa gelmeden başlamak ve bitirmek istiyor.
İlerleyen haftalarda muhtemelen bu konuyu daha detaylıca konuşacağız. Galatasaray taraftarları da özellikle Ali abinin bu haberlerini Sky Spor ekranlarında takip edebilir. Son olarak Icardi, Osimhen bir nesli Galatasaraylı yaptık diyoruz. Bunun en büyük, en güzel örneklerinden bir tanesi abi.
Unutuyordum. Sana teşekkür ediyorum bak. Helal olsun.
Türkeli, Sinop'un bir ilçesi. O fotoğrafı da şimdi ekrana veriyoruz. Harika bir görüntü. Bütün çocuklar Galatasaraylı.
Müthiş. Dün Galatasaray Kulübü eski başkan yardımcısı, Türkiye Futbol Federasyonu eski başkan vekili Sayın Yusuf Günay aradı.
Sohbet ettik ve bu fotoğrafı yolladı. Çünkü Sayın Yusuf Günay da Sinop Türkeli memleketi. Onun ilçesinde öğretmen bir gün evvel çocuklara diyor ki herkes tuttuğu takımın formasını giyip okula gelsin. Abi öğretmen dahil herkes Galatasaray formasıyla geliyor.
Herkes.
Yani Icardi'nin, Osimhen'in, hatta son 10-15 yıl, hatta daha da geri gidelim. UEFA Kupası'ndan bu yana Galatasaray'ın kazandığı başarılar gerçekten de jenerasyonları Galatasaray'lı yapıyor.
Çok güzel bir görüntü. Hoca için de öğrencilere verdiği çok güzel bir aktivite bence. Çok renkli. Ali abi, eklemek istediğin bir şey var mı?
Eklemek istediğim tek şey başarılar Galatasaray. Devamında başarılar Fenerbahçe, başarılar Samsunspor.
Evet, onlar da önemli karşılaşmalar çıktı.
İnşallah onlar da kazanırlar. Başta Galatasaray'la başlarız. Bu arada da Galatasaraylılardan ricam en net bilgileri, en doğru bilgileri sizlere her hafta buradan Sky Spor ekranlarından aktarmaya çalışıyoruz ve zamanda bizim haklı olduğumuz her gelişmede ortaya çıkarıyor. Beğeni butonuna basıp kanalımıza da abone olarak destek olurlarsa çok seviniriz. Daha geniş kitlere hitap etmek için teşekkür ediyorum.
Avrupa'da Türk temsilcilerimize de başarılar diliyoruz. Kulisin sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.